Selamlar sevgili dostlar. Bu videomda sizlerle beraber eski göz bebeğim Xiaomi on bir Ultra ve yeni telefonum Xiaomi on üçü karşılaştıracağız. Bu video sevgili dostlar çok detaylı bir video olmayacak. Sadece farklara değineceğim. Yani aynı aşağı yukarı az çok aynı özellikleri değinmeyeceğim. Çünkü bu cihazı yakın bir zamanda e, alıcısına ulaştırmak durumundayım. O yüzden hızlı bir video olacak. Hızlı bir şekilde neden on bir Ultra'dan on üçe geçtim? İsterseniz ilk olarak bundan başlayalım sevgili dostlar. Şimdi on bir Ultra'yı ben sevmiyor muydum? Hayır, çok seviyordum. Hatta ben bu cihazı sattım, tekrardan beyazını aldım. Siyahtan beyaza geçtim. Bunu da söylemek istiyorum. Yani o kadar seviyordum. Ancak Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisi sevgili dostlar gerçekten çok ısınıyor. Hangi cihazda olursa olsun. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz ve sekiz Gen bir işlemcisi hangi cihazda olursa olsun soğutma sistemi falan bakmıyor. Çok ısınıyor. Bunu söylemek istiyorum. Ee, bu işlemci ısınmasından dolayı bir, birinci sebep. İkinci sebebim sevgili dostlar, e, artık küçük bir cihaz kullanmak istedim. Xiaomi de yani kırk yılın başında küçük bir cihaz yaptı. Android dünyasında nadir küçük cihazlardan biri bu S yirmi üç ile beraber küçük bir cihaza geçmek istedim. Belki ileride tekrar büyük isterim, buna geçerim filan fark etmez de. Ve yanları düz olması gerçekten hoşuma gitti cihazın ve tasarımsal anlamda da bu cihaza geçmek istedim. Yani üç tane sebebimiz bulunmakta bu cihaza geçme sebebim. Yani söyledim. Isınması ve tasarımsal anlamda geçmek istedim. Onun dışında on bir Ultra bence dört dörtlük bir cihaz. Hatta kamera anlamında hala çoğu cihazın üstesinden çok rahat bir şekilde geliyor. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi tasarımsal anlamda şöyle göstereyim. Xiaomi on bir Ultra'da kavisli yanlar var. Ha, hatta yani öndeki ekranımız ne kavisli bir ekranımız bulunmakta. Xiaomi on üçte düz ekran ve burada gördüğümüz üzere dümdüz yan taraf bulunmakta. Yani tamamen tercih meselesi. Yine aynı şekilde Xiaomi klasiği olan yine altta şu şekilde hoparlörlerimiz bulunmakta. Yine Type-C sim kart girişi. Sol tarafımız boş. Sağ tarafımız yine aynı şekilde. Üst tarafta da neyimiz var? Gördüğümüz üzere hoparlör, işte kızılötesi vesaire bunlar bulunmakta. Yani iki cihazın da tasarım mantığı zaten aynı. Ne burada simetrik düz yanlarımız bulunmakta. Burada kavisli bir ekranımız bulunmakta. Bunu da söylemek istiyorum. Şöyle parmak izi okuyucularına basalım. Açalım iki cihazı da. Şöyle ekranlara gelecek olsak ekranlar arası büyük bir fark bulunmamakta. Şöyle söyleyeyim, Xiaomi on bir Ultra'nın ekranı bu ışık koşulları altında daha parlak gözüküyor. Bunu söylemek istiyorum ev ortamında. Belki ileride, yani şöyle söyleyeyim, güneş ışığı altında vesaire değişebilir bu durum ama iki cihazı da güneş ışığı altında kullandım ve iki cihazı güneş ışığı altında hiç sıkıntı yaratmıyor. Xiaomi on bir Ultra burada bir tık daha parlak. Şöyle Xiaomi on bir Ultra'yı sevgili dostlar elime alınca sanki full ekran tutuyormuş gibi bir hisse kapılıyorum.
Gerçekten güzel bir hissiyat, böyle büyük dolu dolu sanki ekran böyle içeriden çıkıp bana saldıracakmış gibi bir hissiyat yaratıyor. Yani gayet güzel bir ekranımız bulunmakta ve seyir zevki çok güzel sevgili dostlar. Bunu söylemek istiyorum. Çok kaliteli bir ekranımız bulunmakta. Ayrıca bu ekran Quad H D çözünürlüğünde de çıkabiliyor zaten. Bunu da söylemek istiyorum. Xiaomi on üçte de sevgili dostlar simetrik bir tasarımımız bulunmakta. Ekran öyle saldıracak gibi değil, böyle narin, temiz, böyle uslu çocuk gibi duruyor sevgili dostlar. Bunu söylemek istiyorum. Yani ekran kalitesi anlamında iki cihaz aşağı yukarı aynı. Ancak yani on bir Ultra'nın dediğim gibi seyir zevki vesaire daha iyidir. Bunu söylemek istiyorum. İki cihaz da elinize tutunca yani ekran anlamında sizi çok tatmin eder. Bunu söylemek istiyorum. Bir başka farkımız da depolamada çıkıyor. Tabi depolama alanı aynı, RAM'i vesaire aynı. Ancak depolama hızında U F S dört nokta sıfır ile Xiaomi on üç öne çıkıyor. Zaten iki bin yirmi üçten sonra çıkan bir teknoloji bu. O yüzden U F S dört nokta sıfır ile daha hızlı okuma yazma hızımız bulunmakta Xiaomi on üçte. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum. İki cihazda ses anlamında çok güzel stereo ses veriyor. Bunu söylemek istiyorum. Xiaomi on üçte Harman Kardon özelliği yok. Ancak aşağı yukarı sesleri aynı, bunu söylemek istiyorum. Yani farklı bir yerden ne demek ki bunu telafi etmiş. Batarya ve performans konusuna gelecek olsak bataryada şunu söylemek istiyorum. Xiaomi on bir Ultra'da beş bin, Xiaomi on üçte dört bin beş yüz miliamper batarya bulunmakta. Tabi bunlar teknik değerler. Çünkü Xiaomi on bir Ultra'da çok büyük bir ekranımız bulunmakta. altı nokta seksen bir inç. Burada da altı nokta otuz altı inçlik bir ekran bulunmakta. Sadece bu fark bile iki cihazı batarya anlamında eşitliyor. Yani ikisini de dört bin beş yüz gibi düşünebiliyoruz bu anlamda. Ve üstüne de şu fark oluş ekleniyor. Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz ısınan bir işlemci ve bataryayı da birazcık fazla içiyor ısındıktan sonra. Ancak burada sekiz Gen iki var. Neredeyse hiç ısınmayan bir işlemci ve bataryayı çok da fazla tüketmiyor. Bu yüzden bataryada Xiaomi on üç önde. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında iki cihazda altmış yedi watt şarjla hızlı bir şekilde otuz yedi dakikada fulleniyor. Ve bir başka belirgin farkımıza ne? Kameralarımız. Kamerada ön kameradan başlamak istiyorum sevgili dostlar. Ön kamerada Xiaomi on üç ile beraber gerçekten büyük bir gelişme kaydetti. Bunu söylemek istiyorum size. Ancak hala iPhone seviyesinde bir ön kamerası yok. E, Xiaomi ön kamerayı çok fazla önemsemiyor ve ayrıca yani bu, e, nasıl desem dört K video kaydı vesaire ön kameramızda yok. Burada H D R'ımız bulunmakta ve arkada ışık patladığı hali gördüğünüz üzere ne yapmıyor? Beni çok fazla karartmıyor. Bu gayet güzel bir şey. Hatta çektikten sonra ekstradan işliyor ve daha güzel bir fotoğraf karşımıza çıkarıyor. Ön kamerası Xiaomi on üçün güzel ancak hala dediğim gibi iPhone seviyesinde bir ön kamerası yok. Bunu söylemek istiyorum. Yani arka kamerada iPhone'dan üstün zaten biliyorsunuz ama ön kamerada üstün değil. Bunu zaten sürekli ben söylüyorum. on bir Ultra'nın ön kamerasını öyle çok fazla beğenmiyordum. Çünkü Xiaomi zaten on üç ile beraber ön kamerayı geliştirdi. Açı olarak bir tık daha dar. Yine aynı şekilde e, ne yapmıyor? H D R çok fazla pat, e, patlatmıyor arka planı. Bunu da söylemek istiyorum. Yani Xiaomi on bir Ultra'da aşağı yukarı on üçte aynı ama on üçte beraber ön kameramızın bir tık daha ileri sıçradığını görebiliriz. Ama tekrardan söylüyorum, hala Xiaomi'nin ön kamerasını ben yeterli bulmuyorum. Ancak şöyle bir durum var. Xiaomi on bir Ultra ön kamerasının çok iyi olmamasını bu şekilde de kapatıyor. Hatta ultra geniş açılı kamerayla beraber grup selfie'si vesaire yaparken çok güzel oluyor. Yani herkesi şuradan ekrandan görebiliyorsunuz ve yani diyorsun mesela sen şöyle düzel, sen şöyle yap, işte ben böyle durmayayım gibisinden. Yani arka ekrandan her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Uzaktakiler görmüyor ama siz görebiliyorsunuz. Bunu çok rahat bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Yani ön kamerasının açığını bu şekilde Xiaomi kapatmış. Bunu da söylemek istiyorum. Peki dostlar, arka kameraya gelecek olsak çok fazla teknik detaylara boğmayacağım sizi. İşte şu megapiksel, şu geniş açısından bilmem ne filan boğmayacağım sizi. üç telefonda kameraları çok güzel. Burada Leica bulunmakta. Leica tabii ki de işin esprisi ama yine iş yapıyor mu? Yapıyor. Yapmıyor değil. Hatta güzel portre modları bulunmakta bu telefonda. Onu da bizzat denedim. İki telefonda kamerası çok güzel ancak birbirlerine üstünlük sağladığı yerler var. Ön kamerada ne dedik? Xiaomi on üç bir tık daha iyi. Arka kamerada da bu durum tam tersi. Xiaomi on bir Ultra'nın arka kamerası böyle toplam olarak düşünecek olsak bir tık daha öne geçiyor. Arka kamerada ne açısından öne geçiyor? Şunu söylemek istiyorum. E, gece çekiminde bariz fark var. Xiaomi on bir Ultra, hatta şöyle söyleyeyim. Xiaomi on üçün bence yazılımsal anlamda bir eksikliği var burada. Sanki Xiaomi aşağı çekmiş gibi. Gece modunda çok fazla güzel fotoğraflar çıkmıyor. Kötü mü? Değil. Ama on bir Ultra'ya göre Xiaomi on üçün arka kamerası gece çekiminde bir tık daha aşağıda kalıyor. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında zoom anlamında tabii ki de burada ne, ne var? beş x zoom'da bozmayan periskop bir lensimiz var. Şu lens sevgili dostlar içeride ilerliyor. Yani ileri geri gidebiliyor sevgili dostlar. Bunu söylemek istiyorum. beş x'te hiç bozmuyor. on x'te hibrit zoom yapıyor ve yüz yirmi x'e kadar çıkıyor. Tabi bu kırk elli x'ten sonra çok bozmaya başlıyor. Ancak çok güzel işler çıkardığını söyleyebilirim. Yani gece çekimi ve zoom kalitesinde çok daha iyi. Bunun dışında geniş açılı kamerada da burada on bir Ultra'da birazcık daha özenilmiş kırk sekiz megapiksellik geniş açımız bulunmakta ve geniş açılı kamerada da tekrardan söyleyeyim on bir Ultra bir tık daha iyi on üçe göre, bunu söylemek istiyorum. Ve flash'ımızda çift yerine üçlü L E D flash'ımız bulunmakta. on üçte çift flash'ımız bulunmakta, bunu da söyleyeyim. Xiaomi on üçün öne çıktığı kısımlara şöyle: portre modunda bariz sevgili dostlar bu cihaz iyi. Sebebi nedir? Buna telefoto lens var. Burada Periskop lens var. Periskop lens zoom'da bozmaması işine yarıyor. Telefoto lens de aynı şekilde üç nokta iki x zoom'a kadar bozmuyor. Yani üç nokta iki x zoom'da hiç bozmadan fotoğraflar çekiyor. Ancak ileriki zoom'larda tabii ki de bozuyor. Ve portre modunda derinlik işine yarıyor. Yani portre modunda arka planla seni daha iyi bir şekilde ayırıyor ve daha az yapay fotoğraflar çekiyor. Portre modunda sevgili dostlar ve insan çekerken vesaire bu cihaz daha iyidir. Onu söylemek istiyorum sevgili dostlar. İncelememiz bu şekilde sevgili dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Altta sorularınızı istediğiniz kadar sorabilirsiniz. Cevaplarım aynı zamanda Telegram grubuma da gelebilirsiniz. Videonun açıklamalarında her türlü detay zaten bulunmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.